Yatay düzlem üzerinde bulunan eşit kütleli K L M cisimlerinin taban alanları sırasıyla S, S, iki S'tir. Buna göre K L M cisimlerinin yere uyguladıkları basınçlar P K, P L, P M arasındaki ilişki nedir diye sorulmuş. Arkadaşlar katılarda basınç bulunurken P eşittir cismin ağırlığı bölü yüzey alan G bölü S yardımıyla bulunur. O halde her birinin kütlesinin yani dolaylı yollardan ağırlığının eşit olduğunu vermiş. O zaman K için, L için ve M için basınçları yazmaya çalıştığımızda ağırlıkları aynı olduğundan dolayı G bölü birincisinin yüzey alanı S. Yine ikincisi de ağırlığı G, yüzey alanı o da S. Üçüncüsünün yüzey alanına baktığımızda G bölü yüzey alanımız iki S. Demek ki bunlara bir bir dersem bu da bir bölü iki olduğu için K'nın basıncı L'nin basıncına eşit, M'nin basıncı ise bunlardan daha küçüktür. Yüzey alanı büyük olduğundan dolayı cevabımız K L eşit M bunlardan küçük, yani E seçeneği doğru olmalı deriz. Aynı maddeden yapılmış içlerinde boşluk bulunmayan türdeş K L M silindirlerinin kesit alanları sırasıyla iki S, S ve S'tir. Buna göre K L M silindirlerinin yatay zemine uyguladıkları basınçlar P K, P L, P M arasındaki ilişki nedir diye sorulmuş. Arkadaşlar bunlar düzgün şekillere sahip katı cisimlerimiz olduğu için bunlar da katı basıncını bulurken sıvı basıncından yararlanılarak bulabiliriz. Yani e, normalde katılarda basınç bulunurken ağırlığı bölü yüzey alan şeklinde yazılır. Ama bunların ağırlıkları verilmemiş. Sadece aynı maddeden yapıldığı söylenmiş. O zaman biz olayı sıvı basıncına benzeterek yani H, D, G mantığından yararlanıp çözebiliriz. Nasıl yani? Şöyle bakın. Şimdi burada birim yüzeyi düşündüğümüzde burası bir birimlik yüzey olsun. Bunun üzerinde n tane molekülümüz var. O molekülün ağırlığından dolayı yapmış olduğu basınç var. Şuraya baktığımızda yine aynı birim yüzeyi düşündüğümüz için birim yüzeyi etkileyen dik kuvveti etkisi olduğu için basınç. Burada da N'den daha az, yani yükseklik olarak gördüğünüz gibi daha az bir yüksekliğe sahip olduğu için daha az miktarda molekül var. O, o bu noktaya yaparken basıncı daha az miktarda yapmış oluyor. Yine burada birim yüzeyi burası düşündüğümüzde, şu taban yüzeyi düşündüğümüzde o zaman şuradaki moleküllerin ağırlıklarının etkisiyle tabana yapmış olduğu basıncı düşündüğümüzde o zaman H D G mantığını kullansak G'ler yerçekimleri aynı. Yükse-, yoğunluklarımız da aynı maddeden yapıldı dediği için aynı. E, yükseklikle basıncımız doğru orantılı olmuş olacak. Yani burada en fazla molekül birim yüzeyi de burada olduğu için, yüksekliği en fazla olduğu için L'nin basıncının en büyük olması gerekiyor. Sonra bunun yüksekliği kesikli çizgilerle gösterilmiş M'den daha büyük olduğundan dolayı K'nın basıncı da L'den, e, M'den daha büyük olacak. En küçük M'nin basıncı yüksekliği birim yüzeyi üzerindeki yükseklik daha az olduğu için en düşük P, e, M'deki basınç olacak. Demek ki cevap L büyük K büyük M şeklinde L, K, M doğru cevap B seçeneği olmalı deriz.
Silindir şeklindeki türdeş K cismi yatay düzlem üzerinde şekil birdeki gibi dengedeyken yatay düzleme uyguladığı basınç P K'dır. K cismi düşey doğrultuda kesilip kesit alanları sırasıyla üç S, S olan parçalara ayrıldıktan sonra L ve M parçalarının yatay düzleme uyguladıkları basınçlar P L, P M oluyor. Buna göre P K, P L, P M arasındaki ilişki nedir diye sorulmuş. Arkadaşlar şimdi burada, burası iki parçaya bölündüğünde üç S ve dört S olduğu için buradaki taban alana başlangıçta dört S diyorum, üç S ve S olduğu için. O halde bunun ağırlığına dört G ağırlığına desem başlangıçtaki basınç yani P K dediğimiz dört tane G'miz dört tane de S'imiz var. Yani G bölü S basıncına bir diyebiliriz. Bakın ne yapmışız? Yüzey alanlarını üç S'e S diye ayırmışız. Ağırlıkları da düzgün bir şekilde kestiğimiz için üç G'ye G şeklinde olmuş olacak. O halde sağ ve sol parçasına baktığımızda L'deki basınç üç G bölü üç S şeklinde, yani yine G bölü S'e eşit olmuş oldu. Yani yukarıdaki gibi olmuş oldu. Yine aynı oldu. M'deki basınç da yine G bölü S şeklinde oldu. Yani bir cismin ağırlığı yüzey alanıyla aynı oranda değişirse basıncı değişmez. Yani buradaki bütün basınçlar birbirlerine eşit olmuş oldu. P K eşittir P L eşittir P M olmuş oldu. Yani bir küp şeker düşünün şimdi. Küp şekerin yere yaptığı basınç G bölü S iken yanına bir küp şeker daha yapıştırıyoruz. Hem ağırlığını iki katına çıkarıp hem de yüzey alanını iki katına çıkardığımız için basıncımız iki G bölü iki S olmuş oluyor. Yani ağırlığıyla yüzey alanı aynı oranda değiştiği için basıncı değişmemiş oldu. Yani dört S iken S'e indik, dört G iken G'ye indirdik. Demek ki ağırlığıyla yüzey alanı aynı oranda değiştiğinden dolayı bunların basınçları değişmez. Yani hepsinin basıncı birbirlerine eşit. Cevabımız C seçeneği olmalı deriz. Yatay düzlem üzerinde bulunan aynı maddeden yapılmış içlerinde boşluk bulunmayan K L M cisimlerinin taban alanları sırasıyla S, S, iki S'tir. Buna göre K L M cisimlerinin yere uyguladıkları basınçlar P K, P L, P M arasındaki ilişki nedir diye sorulmuş. Arkadaşlar bunların aynı maddeden yapıldığını ve yüzey alanlarının şekildeki gibi olduğunu belirtmiş. Şimdi ben katı basıncını bulurken ağırlığı bölü yüzey alan bilgisinden yararlanmam gerekecek. O halde bunların ağırlıkları arasında ilişki kurmaya çalışıyorum. Yüzey alanları zaten verilmiş. Şimdi S yüzey alanında düzgün bir şekilde sahip olduğu için bunun ağırlığına ben G dersem, bakın şimdi burası S, burası iki S olduğu için buraya da ben mesela iki S diyeyim. S ile iki S arasında eğer tam iki S olsaydı G dediğimde buna da iki G diyecektim. Mesela şurası da dolu olsaydı iki G diyecektim. Ama S ile iki S arasında olduğu için bunun ağırlığını arkadaşlar bir buçuk G diyorum. Yani şekle mantıklı bir şekilde ağırlık değeri veriyorum. Yine buraya S dersem burası da iki S olursa aynı maddeden yapıldığı için yani bunun tam ters dönmüş halini görüyorsunuz burada. O zaman bunun ağırlığına da yine bir buçuk tane G dedim. Şimdi her birini tek tek yazıyorum. K'nın basıncı, L'nin basıncı ve M'nin basıncını.
Ağırlıklar G, bir buçuk G, bir buçuk G şeklinde. O zaman G bölü yüzey alanımız S. İkincisi bir buçuk G bölü yüzey alanımız S. Üçüncüsü de bir buçuk G bölü yüzey alanımız iki S. Yani burada buna bir dediğimde bu bir nokta beş, bu ise bir nokta beşi yarıya böldüğümüzde sıfır nokta yetmiş beş şeklinde olmuş oluyor. Yani en büyük L'deki basınç, sonra arkadaşlar K'daki basınç, sonradaki M'deki basınç olacak. L, K, M şeklinde bir cevap doğru cevap olmalı. Yani cevabımız C seçeneği olmalı. Kesit alanları S, iki S olan dikdörtgenler prizması şeklinde K L cisimlerinin şekil birdeki yere uyguladıkları basınçlar eşittir. K ve L cisimleri şekil ikideki gibi üst üste konulduğunda K'nın L'ye yaptığı basınç P bir, L'nin yere uyguladığı basınç P iki oluyor. Buna göre P bir bölü P iki oranı nedir diye sorulmuş. Katılarda basınç ağırlık bölü yüzey alan bilgisinden yararlanıp bulunacak. O halde birincisi ve ikincisi için basınçların eşit olduğu, K ve L'nin basınçların eşit olduğu verilmiş. Yani ben P K'yı P L'ye eşitlediğimde G K, K'nın ağırlığı bölü yüzey alan iki S, yani basıncı aktardı. Şu yüzey alanı aldım. E yine L için de G L bölü yüzey alan, bu basıncı aktardığı alan burası olduğu için buraya da S dedim. Yani ben K'nın ağırlığına iki tane G dersem L'nin ağırlığı arkadaşlar burada bir tane G çıkmış oldu. K'nın ağırlığına ne demiştik? iki tane G demiştik. L'nin ağırlığına da bir tane G dedik. Şimdi buradaki yüzey alanın S olduğunu, buradaki yüzey alanın da iki S olduğunu birinci şekilden yararlanıp görüyorum. Şimdi P bir basıncı dediğimiz basınç, K'nın L'ye uyguladığı basınç, K'nın ağırlığı bölü yüzey alan şeklinde yazacağım. K'nın ağırlığı iki G, yüzey alanımızda S olduğu için iki diyelim bunun basıncına. P iki ise L'nin yere uyguladığı basınç. L'nin yere uyguladığı basınç, K ile L'nin ağırlıkları toplamından kaynaklanan bir basınçtır. Ağırlıkları toplamı üç tane G. Yüzey alanımızda L'nin yer ile temas halindeki alanına bakıyoruz iki S. Yani buna da bir buçuk dediğimde burası iki ise buraya da bir buçuk dersem ikinin bir buçuğa oranı dört bölü üç oranı bize gösterir. O halde cevabımız B seçeneği doğrudur deriz. Yatay düzlem üzerinde bulunan M kütleli K silindirinin üzerine M kütleli L silindiri şekil birdeki gibi konuluyor. Daha sonra L silindiri düzleme bırakıp üzerine K silindiri bırakılıyor. Buna göre niceliklerinden hangileri ilk durumuna göre değişir diye sorulmuş. Arkadaşlar bakın burada ilk ve ikinci durum kıyaslandı. Ben bunların yüzey alanlarına şöyle L'ye, S'e iki S diyelim. Şuna da şurası taban alanı toplamda iki S. Bununla temas halinde olan alanı S olmuş oluyor. Şimdi ikisinin de M kütleli yani G ağırlıklı olduğunu belirtmiş. O zaman ben her ikisine de G G şiddetinde ağırlıklarını yazalım. Katıların basıncı nasıl bulunuyordu? Ağırlığı bölü yüzey alan şeklinde bulunuyordu. O halde bir, K ve L'nin temas yüzeyinde oluşan basınç. K ve L'nin temas yüzeyinde oluşan basınç. Şimdi K için konuştuğumuzda buradaki basınç, K için yazıyorum. Buradaki basınç ikisinin ağırlıkları toplamı yani iki G bölü yüzey alana baktığımızda iki S. L için e, ikinci duruma geçtiğimizde G bölü S olmuş. G bölü S olmuş. Ne yapmış? Değişmemiş. Mesela L'ye baktığımızda L'nin ağırlığı bölü yüzey alan dediğimizde G bölü S iken ikinci durumda ağırlıklar toplamı, çünkü buraya yapılan basınçta ikisinin ağırlıkları kuvveti olarak etkiyor. Zemine o zaman yine baktığımızda iki G bölü S bilgisine ulaşmış oluyoruz. Yani L'nin ikisi arttı ama K'nın ikisinde değişme olmayabiliyor. Yani ilk durumuna göre değiştirdiği için bu ilk durumuna göre bir tanesi değişti, bir tanesi değişmedi. Demek ki bu ikisi için değişen bir yapıya sahip değil. iki. Cisimlerin yatay düzleme uyguladıkları basınç. Cisimlerin toplamda yatay zeminde uyguladığı basınç birinci şekil için konuştuğumuzda iki tane G bölü hop iki tane S iken ikinci duruma baktığımızda iki tane G bölü hop S oldu. Yani bir iken bakın ikiye dönüştüğü için kesinlikle ne yaptı arkadaşlar? İlk durumuna göre değişmiş oldu. Hatta artmış oldu diyebiliriz. iki değişir. Cisimlerin yatay düzleme uyguladıkları basınç kuvveti. Basınç kuvveti katı cisimlerde cisimlerin ağırlıkları toplamına eşit. O halde baktığımızda zemine uyguladıkları yani yatay düzleme uyguladıkları basınç kuvveti birinci şekil için iki G şiddetindeyken ikinci şekil için de yine iki G şiddetinde olmuş oldu. Yani zemine yapılan basınç kuvvetleri değişmedi arkadaşlar. Değişiri sorduğu için bu değişmez. Cevabımız bundan dolayı B seçeneği doğrudur deriz. Düşey kesiti şekildeki olan kesik koni şeklindeki K kabının içinde türdeş sıvı bulunmaktadır. K kabının düşey düzleme uyguladığı basınç kuvvetini değiştirmeden yatay düzleme uyguladığı basıncı artırmak için değişikliklerinden hangileri tek başına yapılabilir şeklinde sorulmuş. Katılarda basınç kuvveti cismin ağırlığına, yani burada kabımız olduğu için kabın ağırlığına eşit olacak arkadaşlar. Basınç ise, basınç yani pressure dediğimiz basınç ise ağırlığı bölü yüzey alan şeklinde olacak. Ağırlığımız G ağırlığında bir kabımız var. Yüzey alanımız da S şeklinde olacak. S'imiz tabii S bir S iki şeklinde değiştirilebiliyor. Bakalım hangisi basıncı artırıp basınç kuvvetini değiştirmeyecek? bir. Kabı S iki kesit alanı yüzeyine, yüzeyi üzerine koymak. Şimdi yani ben bunu ters çevirip buraya koyacakmışım. E, basınç kuvveti değişti mi? Kabın toplam ağırlığı değişmediği için değişmiyor. E, yüzey alanımız da azaldığı için basıncımız ne yapıyor? Yüzey alan azalırsa basıncımız arkadaşlar artar. O halde bu istediğimiz birinci seçenekte oluyor. Yani bir doğru. İki, kabın içine bir miktar sıvı ilave etmek. E, sıvı ilave edersek yere yaptığı basınç kuvveti ağırlığı arttığı için artar. Olmaz. Biz basınç kuvvetini değiştirmeyecektik. Bu olmadı. Kabı yer çekimesinin daha büyük olduğu bir ortama götürmek.
Yer çekimesinin büyük olduğu bir ortama götürdüğümüzde buradaki ağırlığımız G, M G'ye eşit olduğu için yani yer çekimesine bağlı olarak değişiyor. Daha büyük olan bir yere götürdüğünüzde yer çekim ivmesi arttığı için ağırlığımız artıyor. Ağırlık artarsa basınç kuvveti zemine uygulanan artmış olacak. Biz basınç kuvvetinin değişmemesini istiyorduk. O halde bu basınç kuvvetini artıran bir etki yaptığı için olmaz. Cevabımız bundan dolayı yalnız bir A seçeneği doğru olmalı deriz. Düşey kesitleri şekildeki gibi olan K ve L bardaklarının yatay masa üzeri ile temas yüzeylerinin alanları sırasıyla iki S ve S'tir. Bardakların masa yüzeyine uyguladıkları basınç kuvvetleri eşit olduğuna göre basınç kuvvetleri arkadaşlar katı cisimlerde ağırlığa eşit olduğu için bize dolaylı yollardan bunların ağırlıklarının eşit olduğunu söylemeye çalışmış. Niceliklerinden hangileri kesinlikle birbirlerine eşittir diye soruluyor. Buna göre arkadaşlar K ve L bardaklarının ağırlıkları eşit mi? Eşit. Çünkü basınç kuvvetlerinin eşit olduğunu vermiş. E, hacimleri eşit mi? Hacimlerine baktığımızda arkadaşlar eşit olmak zorunda mı? Yapıldığı maddenin cinsine bağlı olarak bu değişebilir. Mesela G eşittir M çarpı G dediğimizde tamam, yer çekimisi aynı ortamda olduğu için aynı ama kütlelerine baktığımızda kütleleri deve ile bulunacak. Yani hacmine ve yoğunluğuna bağlı. Aynı cam, aynı özellikte cam olup olmadığı belirtilmediği için hacimleri hakkında kesin bir bilgi söyleyemeyiz. Ondan dolayı iki net değil, yani kesin değil. Masa yüzeyine yaptığı basınç, masa yüzeyine yaptığı basınç ağırlığı bölü yüzey alan şeklinde olduğu için baktığımızda arkadaşlar yüzey alanımızı iki S'e S şeklinde vermiş. O zaman birincisinin basıncı G bölü iki S, ikincisinin basıncı da G bölü S. Yani birdeki basınç ikideki basınçtan şu anki veriler ölçüsünde küçük olduğu gözüküyor. Bunlar birbirlerine eşit olmadığı net. Bu bir kere yanlış. O halde kesinlikle birbirlerine eşit olan ifade sorulduğu için sadece ağırlıklar birbirlerine eşittir. Yani cevabımız A seçeneği doğrudur diyeceğiz. Kenar uzunlukları R olan küp şeklindeki içinde boşluk bulunmayan türdeş maddeden yapılmış oyun hamurunu yatay düzlemden alan çocuk oyun hamuru ile R yarıçaplı içinde boşluk bulunmayan bir silindir yapıyor ve silindiri yatay düzleme bırakıyor. Buna göre oyun hamurunun yatay düzleme uyguladığı basınç ve basınç kuvvetinin ilk durumuna göre değişimi hakkında ne söylenebilir diye sorulmuş. Arkadaşlar burada oyun hamuru birinci durumdayken ikinci duruma getirilmiş. Yani e, hamurun toplam ağırlığında bir değişiklik yok. E, katılarda basınç kuvveti cismin ağırlığına eşit oluyordu. Zemine uygulanan basınç kuvveti. O zaman birinci durumdaki de hamurun ağırlığı ile ikinci durumdaki hamurun ağırlığı aynı oyun hamurlarının. O zaman basınç kuvveti bir kere değişmeyecek.
Basınç kuvveti değişmezken basınç, basınç katı cisimlerde ağırlık bölü yüzey alandır. O halde ağırlığı değişmediği için yüzey alanına bakacağız. Yüzey alanında bakın bunun çapının R olduğunu görüyoruz. Yani o zaman şöyle düşündüğümüzde çapı R ise arkadaşlar şöyle yaparsak bunun şu kısmını düşündüğümüzde bakın şu kadarlık bir e, kısmı bunun içerisine denk getirebiliyoruz. Yani bu ne anlama geliyor? Şimdi buradaki alanla buradaki alanı kıyaslayalım. Yüzey alanlar birincisinde R kare iken yani P bir diyeyim ben buna, ağırlığı G, yüzey alanımız R kare. İkinci duruma baktığımızda ağırlığımız yine G ama yüzey alanımız Pi çarpı R'nin karesi ama bunun R'si R bölü iki olacağı için bu çapı R kadar çünkü. O zaman yarı çapının e, pi R kare dediğimizde pi'miz üç, yarı çapın karesi de R kare bölü dört dersek ters çevirdiğimizde bakın dört bölü üç tane G bölü R kare çıktı. Yani birinci bir dersek ikincisine dört bölü üç demiş oluyoruz. Yani basıncımız ne yapmış oluyor arkadaşlar? Artmış oluyor. Basıncımız artar diyeceğiz. Yüzey alan azaldığı için basıncımız arttı. Her ikisini sağlayan cevap A seçeneği doğru olmalı deriz. Sorumuz bir bilgiyle başlıyor. Bilgi birde mıknatısların aynı kutupları birbirlerini iter, zıt kutupları ise birbirlerini çeker şeklinde bir bilgi verilmiş. İkinci bilgimiz mıknatısların birbirlerine uyguladıkları manyetik kuvvetlerin büyüklüğü mıknatısların arasındaki uzaklık azaldıkça artar. Yani uzaklıkla ters orantılıdır diyor. Yakındayken daha çok çeker veya iterler, uzaktayken daha az çekerler veya iterler diyebiliriz. Yatay düzlem üzerinde bulunan K mıknatısına şekil birdeki gibi L mıknatısı yaklaştırılıyor. Sonra L mıknatısı şekil ikideki gibi ters çevriliyor. Sonra L mıknatısı K mıknatısına şekil üçteki gibi biraz daha yaklaştırılıyor. K cisminin yatay düzleme uyguladığı basınç şekil birde P bir, şekil ikide P iki, şekil üçte P üç oluyor. Buna göre P bir, P iki, P üç arasındaki ilişki nedir diye sorulmuş. Arkadaşlar yatay zemine yapılan K cisimlerin basınçları arasındaki ilişkiyi soruyor. Bir cismin zemine yaptığı basınç, zemine uygulanan dik kuvvet bölü yüzey alan mantığıyla bulunacak. Yüzey alanlarımız aynı mı? Aynı, çünkü aynı özdeş mıknatıslar kullanılmış. Peki bunların ağırlıkları yerin merkezine doğru G şiddetinde, her birisi için bunları yazıyorum. Bir kere ağırlığımız mıknatısların ağırlığından kaynaklanan bir kuvvetimiz var. Peki bu mıknatıslar birbirlerini ne yapıyor arkadaşlar? Bunlar birbirlerini çekiyorlar. Yani yukarı yönde bir F kuvvetimiz var. Peki ikinci şekle baktığımızda bunlar aynı kutuplu olduğu için birbirlerini itiyorlar mı? Evet, birbirlerini itiyorlar. Bu da F şiddetinde bunu aşağı doğru itmiş. Üçüncüsüne baktığımızda bunlar da birbirlerini itiyor ama buradaki duruma göre biraz daha yakınlaşmış, yani daha çok itmiş oluyor. L Üçüncü durumdaki şekilde e, kutuplar arasındaki uzaklık az olduğu için daha fazla itme etkisi uygular. Mesela buna da iki F diyelim. Şimdi basınçları her bir şekil için ayrı ayrı yazıyorum. Birinci durumda zemine yapılan kuvvet G eksi manyetik kuvvet yani F'tir. G eksi F bölü yüzey alanımız aynıydı. Hep S diyecektik. İkincisi için G artı F zemine yapılan kuvvettir. Bölü yüzey alanımız S. Üçüncü durumda ise basıncımız daha büyük bir kuvvet uyguladığından dolayı G artı iki F bölü S oldu. Yani bu ağırlıktan az, bu ağırlıktan biraz fazla, bu ağırlıktan çok fazla yüzey alanlar aynı olduğu için en büyük basıncın P üç, sonra P iki, sonra P bir şeklinde olduğunu görür. Cevabımız üç, iki, bir şeklinde D seçeneği doğrudur deriz.